Kıskançlık gerekçesiyle işlenen şiddet suçları Türkiye'de yıllardır hemen her gün rastlanan sıradan haberlere konu oldu. on yedi Haziran bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki silahla yaralama olayı ise bu haberlere en aşina okurları bile şaşırtacak türdendi. Gazetelerin aktardığına göre meşhur Şakir Paşa ailesinin yirmi altı yaşındaki kızı Aliye Hanım, tanınmış hukukçu Hrant Bey'in otuz yaşındaki kızı Madame Manik'i tabancayla yaralamıştı. Kıskançlığın sebebi Macar keman virtüözü Karl Berger'di. otuz altı yaşındaki Berger, öğrencisi Aliye Hanım'la ilişki yaşamış, sonra yine keman dersi verdiği Madame Manik'le birlikte olmaya başlamıştı. Bu duruma katlanamayan Aliye Hanım da Madame Manik'in Üsküdar'daki evine gidip silahını ateşlemişti. Neyse ki kurşun sıyırmış ve Madame Manik hafif yaralanmıştı. Aliye Hanım karakoldaki ifadesinde cebindeki silahın kazayla patladığını öne sürdü. Madame Anik'in ailesi ise Aliye Hanım'ın Karl Berger'i sorduğunu, evde olmadığına inanmayıp içeri girerek ateş ettiğini söylüyordu. Aliye Hanım kefaletle serbest bırakıldı ama on yıl hapis sistemiyle yargılanacaktı. Herkes heyecanla davayı beklerken gazeteler Tabancalı Kadın adını taktıkları Aliye Hanım'ın maceraperest ve roman müptelası olduğunu yazıp Karl Berger'in çapkınlığından söz ediyordu. Berger ise Don Juan gibi gösterildiğim için üzgünüm, konunun benimle ilgisi yok demekteydi. Macaristan'daki karışıklıklardan kaçıp bin dokuz yüz yirmide İstanbul'a gelen Berger, saray mensuplarına ve tanınmış ailelerin çocuklarına keman dersi vermeye başlamıştı. Adının çapkına çıkması, öğrencilerinin çoğunluğu genç kızlar olan Berger'i zor durumda bırakacaktı. Aliye Hanım'ın yargılanmasına yirmi bir Eylül bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlandı. Salon tıklım tıklımdı. Dışarıda da salona sığmayanların oluşturduğu kalabalık vardı. Ancak yayın yasağı getirildiği için duruşmada neler konuşulduğu öğrenilemedi. Sonra sıra Karl Berger'in Aliye Hanım'la yüzleştirileceği duruşmaya geldi. Berger, Aliye Hanım'a birkaç ay ders verdiğini ve sonrasında görüşmediklerini iddia ediyordu. Mahkeme cinayet kastı güdülmediği ve mağdur şikayetçi olmadığı için dava açılmasına gerek olmadığına hükmetti. Manik Hanım senelerdir kocasından ayrı yaşasa da kağıt üzerinde evliydi ve konunun kapanmasını istediği için şikayetçi olmamıştı. Ancak savcılığın itirazı üzerine Temyiz Mahkemesi kararı iptal etti. Yeniden görülen davada Aliye Hanım'a otuz beş gün hapis cezası verildi. Sabıkasının olmadığı, olay sırasında sinir krizi geçirdiği gerekçesiyle cezası ertelendi. Gündemi aylarca meşgul eden dava kapandıktan sonra Aliye Hanım ve Karl Berger arasındaki aşk yeniden alevlendi. Çevrenin tepkilerini aldırmadan on yedi yıl birlikte yaşayan ikili bin dokuz yüz kırk yedide evlendi ama altı ay sonra Berger hayatını kaybetti. Müslüman olan ve Ömer Baki adını alan Berger, Müslüman mezarlığına defnedildi. Aliye Hanım ise eşinin ölümünün ardından ressam ablası Fahrelnisa Zeid'in teşvikiyle resme başladı. Sonra gravüre yöneldi ve bu alanda önemli bir sanatçı oldu.